Arkadaşlar sessiz olur musunuz? Sessiz olur musunuz lütfen? Buyurun başkanım.
Saygıdeğer divan.
Sayın Engin Koyun Başkanım, senden Taraftar Derneği Başkanı olarak gözünün içine içine baka baka söylüyorum. Bu kent seni istemiyor. İstemiyor. Bırakmışken gel, bugün bırak, erdemlik yap. Çekil, Kocaelispor'un önünü aç. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum hepinize. Allah'a emanet ediyorum.
Kulüp başkanlığı döneminde çok basit bir şey söyledim. Onu tekrar edip bitireceğim. Biz devamlı futbol camiası bu ülkede bir akvaryum diye varsayalım. Biz devamlı akvaryumun içine balıklar atıyoruz ve o balıklar kirlendi deyip çıkartıp yenisini alıyoruz. Bahri kirlendi değiştir. Sinan kirlendi değiştir. Engin kirlendi değiştir. Önce kabul edelim. Bizim suyumuz kirli. Akvaryumun suyunun değişmesi lazım. Ama akvaryumun suyu bu zihniyetle değişmez. Bu kulüp kimseye yar olmaz. Eğer şehirle gerçekten buluşturmak istiyorsanız, eğer şehirle gerçekten barıştırmak istiyorsanız, ben seçimin sonucu ne olursa olsun pazartesiden itibaren sonradan üye olan 1500-2000 kişiyle ilgili önce şehrin en büyük mülki amiri bizim için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza gideceğim. Savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. 1500-2000 kişinin kesinlikle üye olarak kalmasını engelleyeceğiz. Bakın ister Yaşar Bey kazansın, ister Engin Bey kazansın önemli değil. Bu seçim değil. Bence Kocaelispor Kulübü'nü gerçekten menfaatsiz, karşılıksız seviyorsa bu genel kurul bugün bu konuşma sonrasında kendini lağvetmeliye kapatmalı. Bu genel kurulu yapmamalıyız.
Vekillerim, belediye başkanlarım, değerli adayımız, değerli protokol kongremizin saygıdeğer adayları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Geçmişteki bugüne kadar başkanlık yapan, emeği olan herkese canı gönülden ben teşekkürlerimi sunuyorum. Buradan karşılıklı konuşmak da istemiyorum. Bahri Başkan'ın bu kulüpte çok emeği vardır. Ama o da beni iyi tanıyor ki eğer Engin Koyun şahsıyla ilgili bir tane burada üye yaptıysa namerttir. Çok net konuşuyorum. Pazartesi günü gel, Bana şunu gel Bahri Başkan. Eğer Engin Koyun'un üyeliği varsa, benim toplu üyeliğim varsa ispat etmezseniz bana gelin istediğinizi yapın. Ama böyle bir şey yok. Kulaktan dolma laflarla kimse bir kimseye itham etmesin. Bunun yolu ve yordamı vardır. Yarın gidersin, dernekten masası açsın, iş görmüyor. Spor İl Müdürlüğü'ne bağlandı. Spor İl Müdürlüğü'ne gidersin, resmi yazayı yazarsın. Burada üyenin kim olup olmadığı arkadaşlar nettir. Kaldı ki bu şehirde yaşayan herkese söylüyorum. Şehirde kongre üyesi olmak yalnız bizim buradaki birkaç avuç insana ait değil. Daha Darıca'dan Andıra'ya, Kartepe'den evet, Karamürsel'e kadar herkesin gönül verdiği bir armağan içinde üyesi olur. Üyelik şartlarını yerine getiren kongre üyesi olur. Adam gibi de bugün oyunu kullanır. Ben bunu söylüyorum. Evet. Onun kararını veremezsiniz. Sandık verecek, sandık.
Arkadaşlar kongre kararını, kongrede kim içeride, kim dışarıda, kim aday olacak kararını siz veremezsiniz ya.
Tamam mı? Onunla ilgili arkadaşlar Haluk kardeşimizin bu işte ne kadar emeğini olduğu ile ilgili hakkını vermem lazım.
Başkanım bir saniye, başkanım, başkanım, başkanım.
Emeğini olanlara teşekkür ediyorum. Ama bugünden itibaren başkan olursa Kocaeli Spor tribününde bedava bileti kesiyorum. Bir tane bedava bilet olmayacak. Rahat olun. Artık bundan sonra Allah izin verirse, evet, cebinden parasını verecek, verecek benim yanıma gelecek, onun da parasını ben ödeyeceğim. Ama bedavacılık bugünden itibaren artık bu kulüpte son buldu demek istiyorum. Herkes rahat olsun. Bu konuda kimin canı yakıyor, kimin ayağına basıyorum, kim bağırıyor, bunu kongre üyelerine ben bırakıyorum. Kongre üyelerinin vereceği karara ben saygı duyacağım. Tabii ki biraz önce Tuncay kardeşim konuşurken tabii kabullenemiyorlar. Gerçekleri niye alışmışlar? Kocaeli Spor'un kapısından icra memurları ayrılmasın. Evet ayrılmasın. İpotekler konsun, kupaları saklasınlar icra memurlarından. Bunları istiyorlar tabii ki.
Ama ben 30 yıl bir aşkıma hizmet ettim eşime. Bundan sonra başka bir aşkıma hizmet etmek istiyorum. Şimdi insanlar bunu anlamaz. Aday olduğumdan beri 4 gün eşim benimle konuşmadı. Babam hala bana onay vermedi. Ama bu benim aşkım, onlara anlatamıyorum. Onlar da beni anlamıyor. Benim eşim de beni anlamıyor. Belki işinizden bile de anlamayacak. Ama bu benim aşkım, nasıl ne yapabilirim? Bunun zorla kalmasına göz mü yumayım? Yarın kendime ihanet ettim mi diyeyim şehrime? Düşüncelerime, duygularıma ihanet ettim mi diyeyim? Kocaelispor'un zor zamanda çıktık amatörde. Tek bir şart koydum çünkü bilmiyorum hanginizin evine belki gelen arkadaşlar var. 2008-2010 yıllarında 1 milyar, o zaman parası 1 trilyon eski parayla 200 milyar haciz geldi. Tabii bunu ben anlayabilirim ama eşim anlamıyor.
Haciz kağıdı gelince önce benim Kocaelispor işin gitmesini istedi. Göreceksiniz ki Kocaelispor'a dokunacaksınız arkadaşlar, onlar size dokunacak. Başarı sadece galip gelmek değil. Başarı bir olmak, biz olmak. Biz Kocaelispor'la bir olacağız. Yönetim kurulu olarak, futbolcu olarak bizi şehrin içinde her noktada göreceksiniz.
Uğraşırsak şehir içinden hız, yani hız keseriz yani.